Bir zamanlar dağların ardında kışın hiç bitmediği, soğuk rüzgarların hiç durmadığı bir krallık vardı. Bu krallığın adı Buz Diyarı'ydı. Buz Diyarı adı gibi buzla kaplıydı. Gökyüzü hep gri, ağaçlar hep çıplaktı. Bu soğuk krallığın en yüksek tepesinde bembeyaz ve büyüleyici bir buz sarayı bulunurdu. Bu sarayda Buz Prensi Arin yaşardı. Arin bu soğuk diyarın tek hakimi ve sakiniydi. Prensin bembeyaz saçları sanki kar tanelerinden yapılmış gibi pırıl pırıl parlıyordu. Gözleri en derin gölleri andıran bir mavilikteydi. Ancak Arin'in bir sırrı vardı. Kalbi buzdan yapılmıştı. Hiçbir şey bu kalbi ısıtamaz, eritemezdi. Bu yüzden Arin neşe nedir bilmez, krallığını hep yalnız başına yönetirdi. Her sabah Buz Prensi Arin sarayından çıkar, soğuk rüzgarların eşlik ettiği bir yürüyüşe çıkardı. Karlar üzerinde yürürken ayak izleri hemen donar, ardından gelen rüzgar onları silerdi. Arin krallığını izlerdi ama kalbinde hiçbir duygu hissetmezdi. Onun için her şey sadece buz ve soğuktu. Bir gün Arin yine ormanda yürürken uzaklardan gelen bir ses duydu. Bu tanıdığı hiçbir sese benzemiyordu. Arin dikkatlice dinledi. Evet, bu bir çocuk sesiydi. Merakla sesin geldiği yöne doğru yürümeye başladı. Karların arasında bir kız çocuğu gördü. Küçük kız neşeyle karların üzerinde zıplıyor, kahkahalar atarak kardan adam yapıyordu. Arin bu sahneyi izlerken kalbinde bir şeyler kıpırdadı. Bu daha önce hiç hissetmediği bir şeydi. Arin şaşkınlıkla bu hissin ne olduğunu anlamaya çalıştı. Küçük kızın neşesi ve gülüşü onun içindeki soğukluğu hafifletiyor, kalbinde garip bir sıcaklık yaratıyordu. Arin ne yapacağını bilemez haldeyken küçük kız birden ona doğru döndü. "Merhaba," diye seslendi kız gülümseyerek. "Ben Elif. Sen kimsin?" Arin biraz duraksadı. İlk defa biri ona böyle içten bir şekilde selam veriyordu. "Ben Buz Prensi Arin," dedi. Sesindeki şaşkınlık ve utangaçlık gizlenemiyordu. Elif'in gözleri parladı. "Buz Prensi mi? Ne kadar ilginç. Seninle oynamak isterim Arin," dedi neşeyle. Arin ilk başta ne diyeceğini bilemedi. Kimse onunla oynamak istememişti. Çünkü herkes onun soğuk ve duygusuz biri olduğunu düşünürdü. Ama Elif farklıydı. Arin'in kalbindeki bu sıcaklık hissi daha da arttı. "Peki ne oynayacağız?" diye sordu. Elif karların arasında eğilerek bir avuç dolusu kar aldı ve elinde şekillendirmeye başladı. "Kardan adam yapalım," dedi. Arin Daha önce hiç kardan adam yapmamıştı. Bu fikri düşündü ve kabul etti. Elif ve Arin birlikte kar yığınları biriktirdiler, yuvarlayarak büyük toplar yaptılar. Arin, Elif'in gösterdiği şekilde kar toplarını üst üste koydu ve bir kardan adam yaptı. Elif, kardan adama kömürden gözler, havuçtan bir burun ve eski bir şapka taktı. Arin ilk defa kahkaha atarken kendini buldu. Bu kahkaha sarayında yankılandı ve buzdan duvarlar bile titredi. O an Arin'in kalbi biraz daha ısındı ve sarayın içindeki buzlar hafif hafif erimeye başladı. Günler geçti, Elif ve Arin her gün birlikte oynadılar. Buz Prensi her gün Elif ile vakit geçirdikçe kalbindeki soğukluk biraz daha kayboluyor, yerine sevgi dolu bir sıcaklık yerleşiyordu. Arin ilk defa mutluluğun ne olduğunu anlamaya başlamıştı. Sevginin buzları bile eritebilecek kadar güçlü olduğunu keşfetti.